Merhaba arkadaşlar, bugün size tuzak yapmayı öğreteceğiz. Ee, şimdi
Yapmasak da olur aslında.
He?
Yapmasak da olur.
Tamam, sen seni testçi olacağız ha. Sen dolaş ya da dur lan. Dur şimdi ilk önce şurayı parçalamamız gerek. Hemen.
U F O.
Buraya parçalamanın nedeni buraya tuzaklarımızı yerleştireceğim.
U F O'ya biniyorum.
Oha. U F O almış herif. Amına koyayım, bana ateş etme.
Lan öldüm.
Salak, kendini öldürdün. O eve geri dön. Tamam mı?
U F O ile geleceğim lan.
Tamam, U F O ile gel. Ben kızı öldürüyorum yanımdaki. Tamam, kız öldü. Ee, şimdi tuzaklarımız orada.
Kanka geliyorum.
Tamam, ben tuzağımı yapıyorum. Neredeydi lan o sensör? Sensör nerede? Hatırlamıyorum lan ben bu işi, sensörün nerede olduğunu. Kast. Burada olması gerek. Hayır.
Kanka geliyorum.
Tamam gel. Beni koru ha. Heh. Lazer, lazer. Arkadaşlar şimdi bunu böyle yerleştiriyoruz. Diğerine de aynı şeyi yapıyoruz. Seni testçi olarak kullanacağım çünkü ben videoyu çekiyorum ya abi. Sen nasıl bir görüntü olduğunu göstereceğim adamlara ölümün. Ve sonra oyunlarımıza devam edeceğiz. Böyle ben trollemeye çok severdim. Eskiden hep böyle e, trollerdim ben heriflere.
Geliyorum lan. U F O çarpa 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 gelse bile geliyorum.
Tamam. Oğlum çabuk gel, ben tuzağı hazırladım.
Ya U F O ile ne işim var ya? Red Pad'a al. Yürü.
Hı.
Uçak daha iniş yapıyor, bekle.
Oğlum çok ses çıkartma. Gel şimdi.
Ya.
Gel abi gel. Gel çabuk ol. Gel oğlum. Dur lan, buradan gelme. Buradan dur dur lan dur, geri zekalı. <laughs> Salak, ben sana dur dedim. <laughs> <laughs> Oğlum ben sana dur dedim ha. <laughs> Oğlum beni suçlama ha. Ha, bağlantı gitti.
Oyun gitti.
Abi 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 oğlum ben sana dur dedim ya. Sen kapıdan girecektin, intihar edecektin de sen çok güzel bir intihar yerin oldu bu.
Uçakla girdim, patladı orası. Patlaması lazımdı ama. Uçakla girdim oraya. Uçakta da bomba vardı.
Oley, herifi öldürdüm. Huu.
Dur geliyorum.
Gel gel.
Troll efsanesi geri döndü.
Oğlum benim yanımda herif var ya. Aa ben seni vurmuşum, pardon. Pardon, çok yanlışlıkla vurdum.
Geliyorum lan oraya.
Abi çok özür dilerim ya.
Geliyorum oraya, bekle sen. Geliyorum oraya.
Tamam gel.
Veya gelmeyeceğim.
Gelsene lan.
Gelmeyeceğim.
<laughs> Sıkıysa gel lan. <laughs>
Bir dakika lan, nerede o dağ? Oğlum dağ kayboldu lan. Vallahi dağ kayboldu.
Oğlum sıkıysa gel bak. <laughs>
Dağı kaybetti.
Adam ölmedi. Fuck you.
Nasıl bir şey?
Oğlum adam beni öldürüyor. O şey, öldürdüm. Oğlum lan çok güzel bir öldürüşüm var. Oğlum tuzağımı yok etti herif ya.
Eee şimdi geliyorum.
Gel kankim vallahi yani ben çok sevinirim gelirse. Ya da sevinmem, sakın gelme. Tuzağımı hazırlayamadım, gelme lan. Siktir seni bak, siktir seni. <laughs> A B K.
Eee ölmedim.
Onu patlatacağım. Patlatamadım. Patlattım. Diğerini patla. Patlattım bari.
Eee ölmedim. Ölmedim ki, ölmedim.
Olsun patlattım. Benim amaç patlatmaktı kanki.
Ölmedim ki.
Olsun benim amacım patlatmaktı. Ben o sarı kuleye gittim kanki, istersen gel.
Sarı kule ne?
Evet.
Dağ.
Gelemedim. Sarı kuleye gelemedim. Sarı, sarı kuleye gelme. O eski olduğumuz yere geldim ben. O yer altında geçiş buldum. Cu cu cu.
Oha uçtum lan.
Sen mi uçtun?
Evet.
Ölsem inanmam. Sen mi uçmak çok ayrı şeyler kanki.
Ben be galiba uçuyorum havada. Duman söylüyordu o şarkıyı. Sen biliyor musun?
Aa, bulmuyorum. Ben beyaz eve gittim kanki. Gelmek istersen gel. Dağın orada beya-, e, dağın içine girmiş bir beyaz ev var. O sarı kulenin yanında. Sarı kuleyi bul. Onun yanında beyaz bir yer var. Oraya gir. Dağın içine gir. Aa, tuzak.
Dağın içinde.
Aha.
Sarı kız. Dur uçarak gitmeyeceğim. İnsan arabayla geleceğim insan.
Uçarak git. Oğlum sen insan değilsin ki, uzaylısın.
Yok.
Olmuyor bak sana. Arabayla gitmek sana olmuyor kanki valla.
Oğlum U F O canlandıracağım. Bekle o zaman.
Ya oğlum ya tuzağımı yapamıyorum. Eşyalar bulamıyorum ya tuzağımı yapabilecek.
Vallahi ben bilmiyorum. Nereden buldum? Aa sarı kuleyi buldum.
Tamam bak sana el sallayacağım. Dur. Yanıma gelirsin.
Helikopter yerine iniş yapıyorum.
Orada kal, orada kal. Bak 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 buradayım. Beni bak. Ne yapıyorsun?
<laughs> Patlatıyorum öyle. Troll efsanesi geri döndü. Bu mu? Patlatayım mı?
Hayır lan ben yaptım. Adam gelirse patlatacağız. Sen de bir adamsın kanki. <laughs> Abi sen de bir adamsın ha. Sen adam değil misin? Orangutan mısın oğlum? <laughs> E o zaman adam gelirse patlatacağız dedim.
Yok.
E adı sen geldin, ben de patlattım abi.
E zaten ben öylesine girdim oraya.
<laughs> Ay süperdi ya.
Tuzağını test ettim.
Ha?
Tuzağını test ettim. Bana teşekkür etmen lazım.
Ha oğlum bu tuzak yemektir oğlum. Ben o mavi evin içine girdim. Gizlilikle. Hadi gel saklambaç oynuyoruz. Ben mavi evin içinde saklanacağım. Sen beni bul.
Mavi ev neresi?
Ya hiçbir şey. Ben motosikletimle dolaşıyorum. Kanki video çok komik oldu ha. Senin amacın da çok komik oldu. <laughs> Senin ölümlerin, intihar etmelerin çok komik bir gezinti, görüntüye sebep oldu abi. Aha çok güzel bir şey yapacağım.
E korumam var, korumam var, korumam var.
Artık
Mavi evi buldum galiba. Mavi beyaz.
evet.
Şimdi bulacağım seni.
Bir köprü değil mi abi? Sulu olan bir yer.
E, o zaman burada değilsin. Dur. Ananın.
Ama kanki. Artık köprü diye bir şey yok kanki. Özür dilerim. Ha, bağlamayı unuttum lan ben bunu.
Ben galiba uçarım hava.
Kanka özür dilerim ama artık köprü diye bir şey yok. Artık köprü diye bir şey bulamayacaksın. Arayı şu an patlatmakla uğraşıyorum. Gel de birlikte patlatalım diyeceğim de sen iki kilometre uzaktasındır.
Ateş ediyor bana birisi. Lanet olsun, uçak düşüyor, uçak düşüyor.
Ben bağlamayı unutmuşum.